Bir kişi uzatır mısınız?
Bekir. Sana değil oraya bir kişi.
Abi şuradan bir kişi.
Abi, Mina çok güzel kız değil.
Güzel de ne demek kız? Bakınca insanın dili tutuluyor vallahi.
Seviyor musun onu?
Çok. Başkasına yar etmem yani o derece.
Vallahi onun da sana bakınca gözlerin içi gülüyordu.
Vallahi mi kız?
Vallahi.
Gülüyor mu?
He. Kolyesi de pek yakışmıştı. Sen mi aldın?
Ha.
Çok güzeldi kolye ya. Nereden aldın?
Ya aldım işte bir yerden. İşine bak sen.
Malik. Malik. Üzülme kardeşim ben.
Hayırdır abla? Senin neyin var sabahtan beri?
Berat'ın duruşmasını düşünüyorum.
İnşallah çabuk çıkar da kavuşursunuz.
İnşallah.
Koskoca İstanbul'da adam kalmadı da. Ha. Allah Allah.
Ya dede sen neden böyle sürekli söylenip duruyorsun? Hem bak Bekir Zeliha ile Sıraç'ın da kardeşiymiş işte. Ayrıca çok iyi kalpli, eğlenceli, düşünceli bir çocuk.
Biz aynı kişiden mi bahsediyoruz şimdi?
Kızım, Bekir bir müddet bizim kahvede kalmıştı.
Dedemin bahsettiği o çocuk yoksa...
Evet, işte o serseri. Hem de ne serseri. Adam bile bıçaklamış. Hadi Sıraç aslan gibi adam. Hatta ona bir can borcumuz bile var. Ama o ha,
Bekir mi adam bıçaklamış? Dede aynı kişiden mi bahsediyoruz?
Azizim, bunları evde konuşsak.
Peki beyefendi, evde konuşalım.
Pelin'cim, tebrik ederim. Şahane bir sunumdu.
Sağ ol Şebnem.
Ben izninizle çizimleri tamamlayayım o zaman.
Kolay gelsin Şebnem.
Mersi.
Şu saçmalığı ne zaman keseceksin Pelin? Hı?
Hangi saçmalığı baba?
Bu projenin bizim için önemini biliyorsun. Aşkla meşkle uğraşacak zamanımız yok. Hele böyle bir...
Ay lütfen devam et baba. Susma. Böyle bir ne?
Bana sesini yükseltme Pelin. Bir baldırı çıplak için bana saygısızlık etmene izin vermem.
Sen ne diyorsun ya?
Evet, bir baldırı çıplak için bana terbiyesizlik etme diyorum.
Ben o baldırı çıplak dediğin adamı seviyorum baba. Bunu kabullensen iyi olur çünkü bu konuda ne düşündüğün umurumda bile değil.
Terbiyesizleşme.
Bırak beni.
Kolay değilmiş sevmek, ne zor kalbinle yaşamak. Öğrenilecek daha çok şey var, yolumuz aydınlığa çıkacak. Kolay değilmiş sevmek, ne zor kalbinle yaşamak. Öğrenilecek daha çok şey var, yolumuz aydınlığa çıkacak. Kolay değilmiş sevmek, ne zor kalbinle yaşamak. Öğrenilecek daha çok şey var, yolumuz aydınlığa.